Merhaba arkadaşlar, merhaba can kardeşlerim. Bugün sizlerle yeni bir açıklama yapmak için geldim. Bildiğiniz gibi üç aydır video atmıyorum. Bunun sebeplerini size açıklayacağım. Çünkü üç aya yakın, hatta iki buçuk aydır falan yayladaydık. Geleli, geleli daha bir iki hafta oldu. E, o yüzden video atamadım. Yaylada internet çekmiyor. Hiçbir yerden çekmiyor. E, internete girmeye çalışıyorum. Olmuyor. Oyunu silmek zorunda kaldım. Bayağı dersler falan var. Dersten dolayı oyunu silmek zorunda kaldım. Ee, yaklaşık şöyle bir bir ay veya bir ay sonra falan videolara başlayacağım. Size söz vermiştim yirmi beş abonede şarkı gelecekti ama yirmi beş abonede şarkı gelmedi maalesef. Çok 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 uğraştım. Hatta şarkı sözlerine kadar her şeyi yazdım ama ama olan bir aksaklıktan dolayı şarkı videosu da gelmedi ve bunu ben yüz aboneye çıkartmak zorunda kaldım. yüz abonede, hatta belki yüz aboneden önce de gelebilir ama bu size kalmış bir şey. Evet, e, diğer videolarda izlenme sayımız bayağı yüksek. Bir videoda yüz görüntülenmeye iki tane görüntülenme kaldı. İk-, şu anda iki yüz altı görüntülenmedeyiz. yirmi, yirmi sekiz abonemiz var. Evet, bu yirmi sekiz aboneye arkadaşlar hadi bir elli yapalım. Hadi arkadaşlar. Hadi. Başarabilirsiniz. Sizi seviyorum.